Evet, bu asansörlerden indikten sonra şu koridordan devam edip metronun olduğu kata asansörle veya yürüyen merdivenle inilebiliyor. Yürüyen merdivenlerden indikten sonra buradan metroya gidiş hem asansör hem yürüyen merdivenle devam ediyor. Bu da giriş gişeleri. Metro saatleri 10 geçe, 30 geçe ve 50 geçe. Sabahta 6, 6.10'da başlıyor. Gece 00.45'te yolcu alımı kapanıyor. Şimdi Gayrettepe'den binip burada indik. Havalimanı yarım saat sürdü. Burada indik. Burada uçuşlar, saatler yazıyor. Asansör var yukarıya. Buradan da yürüyen merdiven var. Buradan gidelim. Yürüyen merdivenden çıkıyoruz. Havaalanına çıktık, otoparka. Bir yürüyen merdiven daha var havalimanına doğru. Buradan devam ediyoruz. Bir tane daha yürüyen merdivende bir kat daha çıkacağız. Burası açık. Yol da komple açık. Kışın bayağı bir soğuk olur burası. Ama üstü kapalı. Evet, şimdi kapalı yola geldik. Burada yürüyen yollar var. Burada otoparklar var. Yolcu nerede olduğunu gösteriyor. Evet, bu da son yürüyen yol. Şimdi buraya kadar 10 dakikada geldik. Burada asansör de var. Evet, asansöre bindik. Şu an itibariyle Gayrettepe'den yani 45 dakika ortalama, 1 saat bavullarla sürebilir. Dönüşte de buradan aşağı iniyoruz asansörlerle. Metro tabelasını görüyoruz. Buradan metro istasyonuna giden yürüyen yolların bulunduğu üstü kapalı bölgeden devam ediyoruz. Metroya doğru gidiyoruz. Yürüyen yolun bitişinde asansörler var. Buradan iniyoruz aşağı. Ya da yürüyen merdiven. Evet, asansörden indikten sonra metro girişi, İstanbul Kart ödemeyi yapıp metroya iniş. Oradan da metroyla bindikten sonra İncirlikuyu, Gayrettepe.